Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle söyleşi videosu çekmek istedim. Yani kanalımızda ne tür videolar geleceğini, işte yumurta toplama falan öyle şeyler çekeceğiz. İlk başta sizlere kendimi tanıtayım. İsmim Burak, soy ismim Cesur. 13 yaşındayım. Çanakkale ve Biga ilçesinde yaşıyorum. Sizlerle eğlenmek için bu videoları çekmek istedim böyle. Ve tavukları sevdiğim için. İşte yumurta toplama olacak, yemleme olacak. İşte tavukları böyle gezeceğiz. Tavuklarla birlikte böyle dışarı falan salacağız onları, gezeceğiz. Arkadaşlar, size tavuklarımın sayısını söyleyeceğim. Tavuklarımın sayısı 28. Ve benim en sevdiğim bir tane bicim var. Video bittikten sonra slaytta ilk olarak zaten göstereceğim. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. İlk videomu bilerek söyleşi yapmak için işte günümüzün tavuklarla nasıl geçeceğini, işte yumurta toplama, yem atma, işte böyle videolar gelecektir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.